Bugün yine Anayasa Mahkemesi'nin önündeyiz. Yaklaşık bir ay önce Sosyal Sigortalar Kanunu ve Genel Sağlık Sigortası'ndaki bir takım değişiklikleri de içeren torba yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerek yasalaştı. Bu yasanın içinde özellikle iki bin sekiz öncesi sigortalanmış engelli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren ve emekliliğe hak kazanma durumunu belirleyen maddeler de mevcut. Bugün o maddelere itirazımızı yaptık ve yürütmelerin durdurulması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurumuzu yaptık. Buna göre daha önce iki bin sekiz öncesi sigortalı engelli vatandaşlarımız vergi indirimi üzerinden emekliliğe hak kazanırlarken artık iki bin sekiz sonrasındaki engelli vatandaşlarımız gibi Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden çalışma gücü kaybı üzerinden emekliliğe hak kazanacaklar. Bu durum iki bin sekiz öncesi sigortalılar için çok büyük mağduriyetler yarattı. Çünkü vergi indirimi esaslı standart seti engellerin farklı engellilik durumlarının toplamından oluşurken çalışma gücü kaybı esaslı Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden olan ise en yüksek engellilik durumuna göre hesap yapıyor. Bu durum e, beklenti içinde olan engelli vatandaşlarımızın çok büyük bir hak kaybına ve mağduriyetlerine neden oluyor. Şunu da belirtelim, e, zaten hak kazanmış, bu şekilde hak kazanmış ve süresiz raporu olanlar için herhangi bir değişiklik yok. Onlardan da çok sayıda mesaj alıyorum. E, bu şekilde hak kazanmış ama süreli raporları olanlar için de aslında pratikte bir sorun yok. Onlar artık e, kontrol tarihleri geldiklerinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuracaklar ama eski kurallar seti üzerinden değerlendirilecekler. Ama biz diğer grup e, vatandaşlarımız için çalışmaya devam eden ve e, vergi üzeri, indirimi üzerinden e, engelli, emekli olacaklarını düşünen engelli vatandaşlarımız için başvurumuzu yaptık. Takipçisi olacağız ve mücadeleye devam edeceğiz.